Genç arkadaşlarımızdan Rıdvan Emre Özdemir de aramızda. O da bugün
Rıdvan Emre Özdemir.
Özdemir.
Ya onu bir kısaltalım ya. Vallahi ya. Emre Özdemir.
Yılmaz abi.
Araklı. Şimdi fikrayı bitireyim. Dur.
Bitir bitir abi.
Şimdi baktı. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedi ya amca dedi ya, ha bu kediyi satar mısın? Tabii oğlum dedi ya. Kaç para atıyorum? 10 lira, 5 lira neyse verdi. Kediyi aldı. Dedi ya hacı amca senden bir şey isteyeceğim. Ben İstanbul'dan geliyorum. Ha bu yolda susar, acıkır bilmem ne olur dedi ya. Ha bu eski tası da alabilir miyim? Hacı dedi yok. Ah oğlum dedi, o tasın yüzünden ben ne kediler satmışım. Ne kediler satmışım. O zaman Karadeniz uyanık da. Evet, Emre benim müzikte belki geçmişi var, onu bilemiyorum. Daha yeni tanıştık ama bir şarkıyla çok güzel bir çıkış yaptı. Gözlerine daldım, bağrına ağladım. Bir de çok buhulu, çok kulağa hoş gelen bir ses var.
Teşekkür ederim.
Emre'yi tanıyalım bakalım.
Estağfurullah. Evet, ben Rıdvan Emre Özdemir. Karadeniz sanatına yeni başladık. Tabii amatör olarak yapıyorduk ama ikinci şarkıyı çıkardıktan sonra, bir güzel bir patlama aldıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Değerli üstadlarımıza örnek alarak.
Vay canım benim, sağ olasın. Bir de çok saygılı, bir de okul okuyorsun.
Tabii ki beden eğitimi öğretmeniyim şu an inşallah.
Ya.
evet, bizim Emre ile tanışıklığımız yaklaşık bir 6-7 ay öncesinde dayanıyor tabii.
Ha. Şimdi Karadenizli bu mutlaka kulağınıza gelmiştir de ben hafızaları tazeleyeyim diye. Karadenizli öğretmen çocuğa 7 verecek de ben mesela ilkokulu 6 yılda bitirdim. Bak ilkokulu 6 yılda bitirdim ama bizi öğreten öğretmen de köyden komşumuz. Şimdi Trabzon'un T'si, Tede'nin T'si nereye noktalı mı noktasız mı yazılacak?
Evet.
Ben hala bilmiyorum açık açık. Hani yüksek ilkokul mezunuyum ama hala bilmiyorum. Şimdi bak iki katta <laughs> şimdi ya biz 5 sınıf bir arada bir öğretmen öğretiyor.
Evet.
Şimdi Karadenizli öğretmen çocuğa 7 verecek de hangi T? Trabzon'un D'si mi? Diyarbakır'ın D'si mi? Hangisinden yazılıyor neydi? Bu gitti müdüre dedi ya hocam dedi ya böyle böyle bir durum var dedi. Müdür de Karadenizli. Dedi ula paralan değil ver A8 la nedir dedi yani. Şimdi bu da
Evet Yılmaz abi, çok teşekkür ediyoruz. Hoş bir sohbet yaptık seninle.
ben teşekkür ederim. Ben çok beğeniyorum. Emre güzel yerlere gelecek.
İnşallah, ben de inanıyorum.
Ailesiyle de tanıştık. Babası, amcası, amca çocuklarıyla hepsiyle tanıştık. Hepsi çok saygın, çok değerli insanlar.
Böyle Araklı'da, Ofa'da yakın. Oradan da bir mübareklik varlara.
Evet. İnşallah bu çıkmış olduğu yolda o da başarılara, daha da artarak başarıları güzel yerlere gelecek.
<laughs> Başarılar.
Ben inanıyorum. İnşallah duruşunu da hiçbir zaman bozmaz. Dediğin gibi o aileden o şeyi almış zaten.
Almış. Kültürlü, kültürlü adam bozmaz.
Güzelliği almış. Evet. İnşallah. Sana da başarılar diliyoruz Emre.
Ünlü oldukça, şimdi alçak gönüllü ünlü oldukça ben inanıyorum daha da alçak gönüllü olacak.
Teşekkür ediyorum başkanım. Teşekkür ediyorum.
Hepinize saygılar.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Alles klar.